Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle E N S T Y T Biyoloji Soru Bankası cümlene devam ediyoruz. Konumuz sitoplazma ve organeller. Test bir ile arkadaşlar beraberiz. Birinci sorumuza başlayacak olursak, hücre dışına salgılanacak olan bir sindirim enziminin, biliyorsunuz enzimler özel borucuklarla ilgili organlara taşınıyorlar idi. Örneğin pankreasın enzimlerini üretildikten sonra Wirsung kanalı ne yapıyor? İnce bağırsağın e, ilk kısmı olan on iki parmak bağırsağı adını verdiğimiz duodenum bölgesine götürüyor. Bu enzimin e, üretilmesi ve salgılanması sırasında bir, iki, üç, dört tane organel arkadaşlar verilmiş. Bunların görev alma sırası sorulmuş. Şimdi bu enzimler protein yapılı oldukları için ilk önce bunun protein kısmının üretilmesi lazım. Nerede üretilir? Tabii ki de ribozom organeli arkadaşlar protein sentezini sağlar. Daha sonra endoplazmik retikulum bunları taşır, götürür. E, Golgi aygıtına. Golgi aygıtı bunların son şeklini verir. Daha sonra hücrenin zarından egzositoz olayıyla ne yapılır bu enzim? Salgılanmış olur arkadaşlar. Dolayısıyla sıramız iki bir dört üç şeklinde, iki bir dört üç şeklinde Bursa olarak bulunmuş olur. İkinci sorumuza bakacak olursak, sitoplazma ile ilgili olarak hangileri doğrudur diye sorulmuş. Şimdi sitoplazma hücre zarı ile çekirdek zarı arasındaki kısım mıdır? Evet, bakın şu gördüğünüz sitoplazma sıvısı arkadaşlar. Hatta şu çekirdeğimizin dış zarı iki katlı bir zardır. E R ile bakın bağlantılı. Şu E R bağlantılı arasında bulunan kısımdır. Yarı akışkan kolloidal bir kıvama sahiptir. Metabolik faaliyetlerin e, burada meydana geldiğini, anabolik katabolik reaksiyonların yine ifade edebiliriz. Cevabımız Edirne olarak bulunmuş olur. Üçüncü sorumuz. Aşağıda verilen organellerden hangisi nükleoprotein yapılıdır diye sorulmuş arkadaşlar. Nükleoprotein demek D N A artı protein yapılı, R N A artı protein yapılı anlamındaki kelimedir arkadaşlar. Nükleoprotein yapı. D N A artı protein yapılı olan yapımız arkadaşlar bizim kromatin iplik veya kromozom diyebiliriz. R R N A artı bakın proteinden oluşan ribozomlar da yine nükleoprotein yapılardır arkadaşlar. Şıklarda bakın ribozom var. Kromozom veya kromatin iplik yok arkadaşlar. Sentrozom bölünmeyi sağlayan organeldir. Yapısında proteinler vardır belki ama D N A'nın olduğunu iddia edemeyiz. Golgi'de yine D N A veya R N A yoktur. Lizozomda tek zarlı bakın D N A da yok. Sadece içerisinde protein yapılı sindirim enzimleri vardır. Litik enzimler. Kofullarda koful öz suyu var. Yine D N A falan yok arkadaşlar. Onun için cevabımız Bursa olarak bulunmuş olur. Dördüncü sorumuz.
Endoplazmik retikulum organellerinden hangileri oluşumuna katılabilir diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi şu görmüş olduğunuz hücre içerisinde bakın çekirdeğimizin ikinci zarının devamı gibi olan endoplazmik retikulum arkadaşlar şu parçalara bakın kopartarak şu şekilde Golgi aygıtını ne yapabilir? Oluşturabilir. Hatta Golgi'nin uçlarından da bakın bu şekilde ya salgı kofulu ya da lizozom ne yapılabilir? Oluşturulabilir. O zaman lizozom da ne yapıyor? Bakın E R dolaylı yollardan yine üretmiş oluyor. Çekirdek zarı da bakın görüyorsunuz şu E R'nin ikinci e, çekirdeğin ikinci zarı bakın E R'nin diğer kırımlarından bakın meydana geliyor. O zaman çekirdek zarı oluşumunda ne yapabilir yine E R görev yapabilir arkadaşlar. Bundan dolayı cevabımız Edirne olarak bulunmuş olur. Beşinci sorumuz. Golgi aygıtı olaylarının hangilerini gerçekleştirir? Arkadaşlar şekli şu şekilde olan E R'nin kopan parçalarından meydana gelen Golgi aygıtımız esas görevi salgı yapmaktır. Süt, ter, gözyaşı, tükürük gibi her türlü enzimsel bakın e, enzimlerin e, salgıları bile bakın enzimler de bir salgıdır. Salgılama olayıyla meydana getirilmiş olur. Depolama işini yapar, paketleme işini son şeklini bakın verme işini yapar. Fakat sindirme işini arkadaşlar lizozom hücre içine alınan besinlerle yapışarak bakın besin kofuluyla bakın yapışarak ne yapar? İkisi beraber sindirim kofulunu oluşturur ve hücre içerisinde sindirme olayını kim yapıyormuş? Lizozom organeli yapıyormuş arkadaşlar. Golgi yapmaz. Bundan ötürü cevabımız bir, üç, dört yani Denizli olarak bulunmuş olur. Altıncı sorumuz bir hücrede gerçekleşen bazı reaksiyonlar aşağıda verilmiştir. Buna göre A ve B organelleri ilgili olarak hangisi yanlıştır diye sorulmuş arkadaşlar. A organeli protein ürettiğine göre olsa olsa ribozom olabilir. B organeli bakın enzim üretip son şeklini verip zara göndermiş. Bu da arkadaşlar Golgi aygıtı olabilir. Hücre zarından dışarıya egzositoz yöntemiyle ne yapılır? Enzimler atılmış olur. O zaman A organeli ribozomdur. Evet. Tüm canlılarda bulunur mu? Evet. Tüm canlı hücrelerde bulunan tek organel arkadaşlar, ortak organel ribozomdur. Doğru bir ifade. B organeli prokaryot hücrelerde bulunmaz. Evet, Golgi aygıtı tek zarlı bir organeldir. Zarlı organeller prokaryotlarda bulunmaz arkadaşlar. Verilen hücre ökaryot bir canlıya aittir. E, Golgi bulunuyorsa zaten bunun arkadaşlar ökaryot olması gerekir. Çünkü tek zarlı bir organeldir. Ökaryotlarda zarlı organeller var sadece. Prokaryotlarda sadece zarsız olan bir tane ribozomun olduğunu unutmayalım. Bakın zarsız olan sentrozom bile yok. Sadece zarsız olan ribozom var. Çünkü ihtiyaca göre ribozom demek protein sentezi demektir. B organeli Golgi aygıtı olup evet tek katlı zar bulundurur. O da doğru bir ifade. B organeli hücre içi sindirimi sağlar demiş. Arkadaşlar Golgi aygıtı az önce de bakın sorumuzda vardı. Lizozom hücre içi sindirimi sağlar. Golgi ne yapar? Salgılama, paketleme, depolama işini yapar arkadaşlar. Yağ sentezi, şeker sentezini bile gerçekleştirebilir. Fakat hücre içi sindirimi ne yapmaz? Gerçekleştirmez. Cevabımız Edirne olarak bulunmuş olur. Yedinci sorumuz.
Bir tablo sorusu. Tabloda zarlı organeller, e, organeller verilmiş daha doğrusu ve zar bulundurma durumları, protein sentezleme durumları, glikolipid üretme durumlarına göre hangi organel hangisidir diye sorulmuş arkadaşlar. Bakıyoruz, zarı yoksa bir organelin ve protein sentezi yapıyorsa arkadaşlar bu olsa olsa ne olur? Ribozom olabilir. Çünkü ribozomda ne yapılır? Protein üretilir ve zarsız bir organeldir. Bütün canlı hücrelerde bulunmak zorunda. Zaten bakın glikolipid üretiminde de görev almamış. Yani proteinsel bir şeye bakın değil zaten glikolipid. Şeker artı yağdan oluşuyor. Bunu Golgi bakın ne yapıyor? Bu şekle getiriyor. Son şeklini veriyor arkadaşlar. E R bunu ürettikten sonra Golgi'ye gönderiyor. O zaman A'ya ribozomu hemen yapıştıralım. B zar bulunduruyormuş. Zarlıymış. Evet bakalım Golgi de zarlı, tek zarlı. E R de bakın tek katlı zarlı çevrili bir organeldir arkadaşlar. E, protein sentezi yokmuş. E, tamam. Yani E R'nin granüllüsü var, granülsüzü var. Granüllü üzerinde ribozomdan o protein sentezi oluyor ama granülsüzlerde olmuyor. Bu da olabilir. E, glikolipid üretme demiş arkadaşlar. Bakın glikolipid üretme. Şimdi bunların her ikisi de ne yapabilir? Glikolipidi bakın üretebilir. Son şeklini Golgi veriyor. Onun için burada eleme yapamadık. C'ye bakalım. Ya sentrozom ya kofulda bakın ne yapacağız? Eleme yapmış olacağız. Zar yokmuş arkadaşlar. Evet, zar yoksa bu sentrozomdur. Çünkü koful tek katlı bir zarlı organeldir arkadaşlar. Aynı zamanda bakın protein sentezi yokmuş. Kofulda da yok gerçi. Glikolipid üretimi de yapmıyormuş ama bakın zar bulundurmamasından dolayı bir sentrozomun olduğunu C'nin anlamış olduk. Cevabımız Adana olarak bulunur. Gelelim sekizinci sorumuza. Ökaryot bir hücrede meydana gelen bir çeşit reaksiyon aşağıda verilmiştir. Buna göre A B molekülleri ve X organeli ile ilgili olarak hangisi söylenemez diye sorulmuş arkadaşlar. Glikozla A birleşmiş X organelinde üretilen B molekülü ise hücre zarına ne yapıyormuş arkadaşlar? Özgürlük kazandırıyormuş. Hangi moleküller özgürlük kazandırıyorlardı? Glikolipid ile glikoproteinler hücre zarına özgürlük kazandırıyor. İkisi beraber glikokaliks tabakası adını alıyorlar idi. Dolayısıyla glikozumuz burada olduğuna göre yanındaki A ne olabilir arkadaşlar? Ya protein olacak ya lipid olacak. A molekülü genetik şifreye göre sentezlenebilir. Bakın kesinlik ifade etmiyor. Evet, protein ise sentezlenebilir genetik şifreye göre. Çünkü proteinler sadece genetik şifreye göre, D N A'ya göre ne yapıyorlar? Şifre alarak oradan sentezleniyorlar. X organeli tek katlı zarı olan Golgi aygıtıdır. Arkadaşlar glikoprotein ve glikolipidlerin paketlenmiş olduğu organel arkadaşlar Golgi aygıtıdır. B molekülü glikolipid olabilir, glikoprotein de olabilir ihtimal dahilinde. B molekülü eğer glikoprotein ise A molekülü ribozomda sentezlenmek zorunda. Çünkü protein ne yapılır ancak ribozom organelinde arkadaşlar üretilebilir. Tüm canlılarda bulunan X organeli, şimdi X organeli arkadaşlar Golgi aygıtıydı. Tüm canlılarda bulunabilir mi? Bulunamaz. Yani salgı yapar doğru ama tüm canlılarda bulunması arkadaşlar yanlış bir ifade. Cevabımız Edirne. Prokaryotlarda zarlı organel biliyorsunuz bulunmaz. Onun dışında ökaryotlarda bulunabilir. Dokuzuncu sorumuza geldik.
Lizozom faaliyeti artan bir hücrede hangileri gerçekleşmez diyor arkadaşlar. Şimdi lizozomun görevi neydi? Hücre içinde sindirimi sağlamakta. Hücre içi sindirim. Hücre içi sindirim yapan bir hücrede ne yapılır? A T P azalır mı? Azalmaz. Çünkü sindirim, hidroliz olaylarında arkadaşlar enerji ne yapmıyor? Harcanmıyor. Enzim miktarı da azalmaz. Sadece kullanılır enzimler arkadaşlar. Miktarı sabittir. Değişmez olay sonunda. Ama su azalır mı? Azalır. Çünkü sindirim hidroliz dedik arkadaşlar. Hidroliz reaksiyonudur. Yani suyla parçalanma aynı zamanda enzim katalizörlüğünde. E, su harcanacağı için oradaki bağların kopması için suya ihtiyaç var. Ortamın suyu ne yapar? Azalır. Hangisi gerçekleşmez bakın diye sorulmuş. Bundan dolayı cevabımız bir ve iki olarak e, buluruz arkadaşlar. Bakın yalnız üç de var şıklar. Dikkatli okursanız hangileri gerçekleşir olarak bakın e, ele alacak olursanız soruyu bir anda yalnız üç bakın işaretleyip sınavdan sonra da aa e, yanlış okumuşum soruyu gibi problemle karşılaşabilirsiniz arkadaşlar. Onun için biyolojide bakın bilmek yetmiyor. Dikkatli olmak, soruları dikkatli okumak arkadaşlar son derece önem arz ediyor. Bilginize sunulur. onuncu sorumuza bakacak olursak kontraktil kofulu işlev yapamayan bir paramesyumda hangileri gerçekleşebilir? Arkadaşlar kontraktil kofulun diğer ismi vurgan kofuldur. Ne işe yarar bu arkadaşlar bu koful? Bakın bir hücreli protista aleminde yaşayan, tatlı suda yaşayan canlılarda bulunur. Amipte, öglenada, paramesyumda arkadaşlar bulunur. Ne yapar bu koful? İçeriye giren fazla suyu dışarıya A T P harcayarak pompalamak zorunda. Eğer bunu yapmazsa arkadaşlar zarı var, çeperi olmadığı için şişer şişer ve patlayarak ölür. Çünkü devamlı kendileri az yoğun ortamda yaşadıkları için vücut içerisinde durmadan ne yapıyorsun? İster istemez giriş yapıyor. O zaman ne yapar? Kontraktil koful işlev yapamıyorsa fazla su alarak şişer ve patlar, ölür arkadaşlar. İçeri gelen fazla su merkezi kofula depolanır. Bakın doğru gibi geliyor size değil mi? Yani ne olacak tabii bu koful işlevi yapmıyorsa illaki bir şekilde e, suyun depolanması lazım belli bir süre diye düşünebilirsiniz. Fakat merkezi koful demiş arkadaşlar. Bakın merkezi koful sadece kimlerde var? Bitkilerde var. Protista aleminde yaşayan bir canlı arkadaşlar veya hayvanlarda merkezi koful bulunmaz. Bitkilerde bulunur sadece. Bu merkezi koful kelimesi önemli bizim için. Bunun için yanlış. Egzositozda fazla suyu atar demiş arkadaşlar. Hayır. E, egzositoz olayıyla büyük moleküller atılıyordu. Bakın su küçük moleküller arkadaşlar dışarıya bu şekilde atma söz konusu olamaz. Sadece kofulun bu şekilde çalışmasıyla dışarıya ne yapılır? Ozmoz dediğimiz olayın tersini düşünün. Enerji harcayarak bu şekilde, bu şekilde ters ozmozla atılmış olur arkadaşlar. Cevap yalnız bir olarak bulunur. on birinci ve bu testimizin son sorusuna bakacak olursak hangisi karşısındaki olayı gerçekleştiremez diye sorulmuş arkadaşlar. Sentrozom ipliklerini oluşturur mu? Evet oluşturur. Kromozomların kardeş kromatitlerin kutuplara çekilmesini sağlar.
Lizozom hücre içi sindirimi sağlar mı? Evet, hücre içinde parçalanmayı sağlayarak e, sindirim olayında, hidroliz olayında görevlidir lizozom. Hücre içinde suyu azaltır, yoğunluğu da artırır bundan ötürü. Golgi aygıtı arkadaşlar salgı e, yapıyor, paketleme yapıyor. Onun için lipoproteini bakın ne yapar? Bu şekilde paketleyebilir. Ribozom amino asit sentezi bakın doğru gibi geliyor arkadaşlar. Evet, ribozom protein sentezi yapar doğru ama amino asit bakın sentezi demiş arkadaşlar. Amino asit sentezi ile protein sentezi aynı şeyler değil. Proteinlerin yapı taşı amino asitleri biz vücudumuzda temel olmayanları glikozdan üretebiliyoruz. Ee, esansiyel olmayan amino asitleri. Fakat esansiyel temel amino asitleri de bakın sadece doğada ototrof canlılar ne yapabiliyorlar? Fotosentezle, kemosentezle üretebiliyor. Onları yiyen diğer canlılara bu şekilde bunları aktarmış oluyorlar. O zaman ribozomun amino asit sentezi yapması düşünülemez. Burası protein sentezi olmalı idi arkadaşlar. Bunun için cevabımız Denizli olmalı. E'ye de bakalım. Endoplazmik retikulum lipid sentezi yapar mı? Evet, granülsüz E R arkadaşlar. Karbonhidrat ve lipid sentezi yapar arkadaşlar. Bundan dolayı cevabımız Denizli olarak bulunmuş olur. Evet arkadaşlar, bu testimizde bu şekilde bitirmiş olduk. Bir dahaki derslerimizde, soru çözümlerimizde görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Kolay gelsin.